Herkese tekrardan merhabalar. Ee, bir diş sorunu olduğu için e, biraz video atamadım. Gerçi izlenme de çok yok ama olsun. Yine de merak edip soranlar oluyor oyun içinde. Özellikle tier sorulmuş. Ee, tier durumuna döneceğim. T üçe kadar attığım bir video var. Hem Legendary hem T üçün olduğu. Ee, şimdi guild savaşı var. Hazır varken onu göstereyim dedim. İşte bunlar e, haritanın altında sağ alt tarafta, bakın şurada. Ready şeklinde yazıyor zaten orada da. Buraya tıkladığınızda normal eventları göstermiştik zaten, şuradaydı. Guild'de de işte guild savaş açtığında invasion falan varken bu kısım çıkar. E, altta uyarı veriyor zaten. Bakın e, chatte, guild chatinde diyor. İşte savaşa bir dakika kaldı, iki dakika kaldı, hazırlanın. İşte Castle'a gidin. Şuna tıklasanız da olur bu arada. Şu soldaki mavi yazıya. Back to Castle. Bu sizi yine buraya getirecektir. Şimdi birazdan başlayacak. E, içeri girip bu işte diplomatik arabulucu mu? Öyle bir şey aslında ama yani savaşı sağlayan kısım. Gerçek dünyada benzer şeyler olduğu için güya diploma, diplomat ülkeler onay verip bir şeyler yaptıkları için e, benzer yani, öyle diyeyim. <laughs> Bu diploma mantığı, diplomat mantığı. Bir dakika var. Deminki arkadaş biraz erken girdi ama e, orada olsak da olur. Ben gene de girişi bekleyeceğim. Yaptığınız bir şey yok. Bununla konuşuyorsunuz. Sonra seçiyorsunuz. Go to Enemy Guild deyince gidiyor arkadaşlar. Ama bizi e, başa attı. Çünkü biz anladığım kadarıyla savunucu tarafı, saldırıcı değil. Bakın zaten solda yazıyor. Crystal Project. Eğer saldırıcı olursanız burada Project değil Destroy yazar. E, şimdi kapıları kapatıyor bakın. Karşıda ileride kapılar kapalı. Ben size haritadan mantığını anlatmaya çalışacağım buranın. E, pek savunan yok. Deminki giden arkadaş da büyük çoğunlukla buraya attı zaten. Bak karşı taraftan oyuncular geliyor mu? Yok, değilmiş oyuncu. Guard oyuncu sandım ya. Şuralardan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu sadece savunan kısmı yapabiliyor. Yani şunun içine geldiğimde çıkabiliyorum. Tekrar girdiğimde içeri girebiliyorum. Karşı taraf bunu yapamıyor saldıran. Savaşta da şöyle bir durum var. E, şu haritada, şu an açtığım haritada bakın e, beş tane outpost var. Mavi renkte şu an. Şu an biz mavileriz. beşe sıfır yazan. Yani biz şu an öndeyiz savunan taraf olarak. Karşı tarafın e, buraları elde etmesi lazım. Elde etmeden şu kapıları kırsa bile kristalimizi kıramıyor. E, kristal de demin yanında geldiğimiz kristal. Yani savaşın bitmesi veya başlaması şu kristale bağlı. Hemen onu göstereyim. Bakın şurada. Şurada kristal var ileride.
Görünüyordur. Biz şurada doğduk demin sağ tarafta. Şurada solda kristal var. Bunu e, gelip atak yapıp kırmanız lazım. Bayağı bir canı var bu arada. yüzde yüz yazdığına bakmayın. Bu e, bayağı bir şekilde etki ediyor. E, karşı tarafın guild gelişimine göre bombardıman yapabileceği araçlar falan da alabilir tabi. Şimdi e, bu haritada kapıları kırmadan, buraları kırmadan gelebileceğiniz tek yol maden yolu. Şu maden yolundan hemen buraya gelebilirsiniz. Ama yine de mantığı yok. Niye derseniz şu outpostları almadan eğer gelir de kristale saldırırsanız kristalin canı gitmiyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu bir bir vuruyorsunuz ve kristalin canı azalmıyor. Azalmadığı için de defans yapan taraf, yani bizimki gibi şu an biz defanstayız. Defans yapan taraf kazanıyor. Yani siz saldırı yapıyorsanız saldırı yapan taraf karşıda doğuyor şurada. Outskirt dediği yerde doğuyor. Tıkladığım için gidiyor şu an. Outskirt dediği yerde doğduktan sonra öncelikle Iron Mine'ı sağdaki, e, sonrasında Lumber Mill'i, işte Quarter Post. Bu beş bölgeyi almanız lazım. Bu beş noktayı e, Outpost'u aldıktan sonra kristale saldırabiliyorsunuz. Yoksa saldırmanıza izin vermiyor. Araçlar falan var. Tabi bakın şimdi buraya da e, sanırım benim girmeme izin vermeyecek. Şunlar kırmızı. Şu yerdeki şeyler. Düşman arası olduğu için bakın içine gidiyorum. Girmiyor. İçine gitmeniz normalde yeterli. Tıklamıyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz. Ama e, düşman arası olduğu için yani saldırıya buradan çıkıyorlar. Buradan çıktınız saldırırken ilk işte sağa dönüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Iron Mine out, Outpost'a. E, peki ne yapıyorsunuz? Nasıl ele geçireceğiz burayı? Şurada bakın bayraklı bir yer var sağ tarafta. Buradaki işte guardları, e, ortada bir tane elit var. Bunları hemen kesiyorsunuz ve burada beklemeniz lazım. Ne zamana kadar? Bu bayrağı değiştirip kıpkırmızı yapıyor. O zamana kadar burada durmanız lazım. Tabii e, guild sağlamsa, böyle bir yirmi kişiye yakın bir ekibiniz varsa e, önden şu kısma e, bir öncü birlik gönderebilirsiniz. O kısımda kapıları kırmasına gerek yok. Bakın şurada bir de şurada iki tane kapı var. Bu iki kapıyla içeri girilebiliyor normalde. Ve bu kapıları atak yapıp kırmanız lazım. Ama buradan mine'dan da gidebilirsiniz. Burası e, madenin olduğu yer. Yani mine dediğimiz işte madenin yapıldığı yer. Zaten bakın kazıyorlar. İşçiler falan. Kazıyor ediyor vesaire. E, karşı guild bize saldıran aslında e, güçlü bir guild. Ama tahminimce savaşmayı bilmiyor. Bilmediği için de şu an gelen giden yok. Normalde ödülü güzel. E, bize şimdi savunmadan ötürü sanırım verecek. Gerçi bir şey yapmadık ama oradan bir puan görüyor mu onu bilmiyorum. Normalde puanı falan da var tabi buranın. Ee, belki parti atarlar. Kendi kurduğum partiden çıkayım.
Öyle. E, burası saat başında başlıyor. Şu an gece on. onda başladı demin. Bir iki üç dakika önce. Yaklaşık yarım saat sürecek. Yarım saat sonra on buçukta da bitiyor. Bakın buradan e, madenden düşmanın kalesinin içine giriyorsunuz. Demin geldiğimiz yer. Demin videonun başında e, inip gösterecektim ama öteki taraf daha tabii bilgi açısından daha mantıklı oldu. Buradan geldi. Yani savunma yapmak isteyen vesaire olursa ki aslında burada pek bir savaş dönmüyor. Savaşın esas döndüğü yerler outpost'un olduğu yerler. Buralarda savaş daha çok dönüyor. Ee, burada tabii son bir hat savunması kristalin önünde. Genelde şurada bir kapışma olur. Büyük. Ee, denk getirirsem onları da göstereceğim. Şu an e, server çok yeni. E, hani saldıran da e, defans yapan da pek bilincinde olmadığı için gelen giden yok. E, normalde düşmanların şu kapıyı kırması lazım. Çünkü demin bana kırmızı gözükmüştü ya şu yerler. Onlara da bu yerler kırmızı gözüküyor. Yani giremiyorlar. Bu kapıyı kırmadan içeri giremiyorlar. E, o şekilde kırmaları gerekiyor. Bakın buff'ı bile var kapının. Runic Steel. İşte çelik runic gibi bir şey. E, yedi damage yüzde doksan azaltılmış halde. Ödülü de e, ya ödülün en iyi verdiği kısım, diyelim geldiniz saldırdınız, işte kristali yok ettiniz. Kristal yok oldu. Size şey veriyor. Kristal yok olunca bitiyor bu arada. Yarım saat falan beklemiyor. Yani kristali e, gelip beş dakikada yok edebilirsiniz. Size kalmış. E, diyelim yok ettiniz ya da bir şey yaptınız. E, ondan sonra direkt bitiriyor savaşı. Farklı bir şey yapmıyor. Şurada e, bakın haritanın altında sağ altta yerler var. Bir oyuncu daha yanımıza geldi. Steel B diye. Şu artı kısmından haritada işte büyütüp nerede ne olduğunu görüyorsunuz. Yanında bakın böyle tren gibi mi desem, e, lokomotif şeyleri gibi mi desem, maden çekme yeri gibi mi desem bir simge var. Bir araç simgesi var ortada. Ona tıkladığınızda buraya kurabileceğiniz işte tower'lar, defanslar var, katapultlar falan var ve bunlar e, vuruyor arkadaşlar, saldırı yapıyor. E, bunların içine gidip binebiliyorsunuz bu arada. Kontrol edebiliyorsunuz. Bayağı e, yani masif, ağır, heavy damage vuruyor bunlar. İşte kısımları, şu e, soldakiler kısımları zaten yazıyor bakın. Upper gate, üst kapılar, üst kapının olduğu yer haritada işaretlenmiş. Şurası alt kapı. İşte buraya neler kuracağınız var. E, Central Gate, ana giriş kapısı. Buraya hangi defansları atabileceğiniz var. Şu cihazlar e, bizde şu an kapalı. Ben zaten yetkili değilim. E, belli bir yetkiye kadar guild'de üç basamak ya da dört basamak. E, işte guild chair, chairman falan onlar direkt atabiliyor. E, bir de kristalin orası var. Kristale yakın yerde de yine aynı şekilde E, şey yapabiliyorsunuz. Attıktan sonra depoyla, yani buraya üstüne tıkladığınızda da geliyor bu arada. Soldan illa seçmenize gerek yok. Mesela şuraya atacaksınız. Seçtiniz, direkt getiriyor oraya. Bu detail'de de, sağ alttaki detail'de de kim ne yapmış, nerede, nasıl ölmüş görebiliyorsunuz. Yani savaşı yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun olayı öyle. Tabi gelen giden yok. O yüzden e, videoyu kısa keseceğim. E, şimdi bir duraklatıp sonunda yarım saatin sizi bekletmeden aldığı ödülleri göstereceğim. Ondan sonra da farklı bir videoyla tekrardan e, birlikte oluruz. Evet, bu bahsettiğim süre geçti. Tabii atak olmayınca bir yeni sistem gelmiş. Ee, hiç atak olmazsa biraz daha kısaltıyor süreyi. Süreyi biraz daha kısalttı. Bakın işte Victor'u verdi çünkü hiçbir saldırı olmadı. Karşı taraf ya bilmiyor ya da e, yeni olduğu için bilinmiyor da olabilir. Bilmiyorum. Ben olsam saldırırdım yani. Çünkü dediğim gibi ödülleri falan oldukça güzel. Hatta bu arada kristali kıramasanız bile, yani geldiniz kristali kıramadınız ama saldırdınız, size ödül veriyor yine de. İşte diyor ki şu an pek bir action olmadı. Ne miktarda verecek bilmiyorum. Çünkü yapılan savunmaya göre falan da verebiliyor. İşte mailbox'ına ödülleri gönderdik diyor. Finalde de bir derece açıyor. İşte tanking, ölüm, kalım, assist, işte kill, kill death assist olayı bildiğiniz rating falan filan. Onları gösteriyor size. Bakın maile geldi sol tarafa. Açıyoruz. Bir tane e, guild ile ilgili bir kısım atmış. İkincide de bakın elmas veren atıyor. Crown veren atıyor. P P'deki Warsoul atıyor ve yine e, şeyden atıyor. Guild'e dair verenden atıyor. E, bu video bu kadar olsun. Kısa, güzel, e, savaşa dair bilgi içeren bir video oldu. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi her bilgi emek içeriyor arkadaşlar. E, o yüzden beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.